Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu suluğumu süsleyeceğiz. Bunun bir tane büyüğü vardı, bir tanesi ortası vardı, bir tane de küçüğü vardı. Ben şimdi okulda kullanacağım suluğu yapacağım. Ben bunu yapıştırmışım yanlışlıkla, videonun açık olduğunu sanırım. Şöyle bir tane yapıştırdım. Yarısını da tabletimin kılıfına yapıştıracağım. Onun da videosunu çekerim. Şöyle bir tane cetvel var. Onları da yapıştırayım. Böyle çok tatlı oluyor arkadaşlar. Bir tane studio yazısı var. Onu da çıkaracağım. Şöyle yarısını tabletime yapıştıracağım. Kanalımda görürsünüz ya. Bakın çok tatlı oldu. Böyle bir tane de cam var. Çok tatlış. Çok tatlı oldu. Şimdi bir tane böyle bir tane pasta var. Onu yapıştıracağım. Açılmıyor bu arada.
Hadi kapat.
Ay, ay, ay açamadım.
Kapat hadi, bay bay göz.
Açalım. Şimdi bunu ne tarafa yapıştırsam. Oldu, çok tatlı. Bakın. Buraya böyle yapıştırdım. Böyle çok tatlı oldu. Part 2'de görüşürüm. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.